Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar haftalık on gigabayt internet kazanmışım arkadaşlar. Basit bir şekilde sizler de on gigabayta kadar internet kazanabilirsiniz. Haydi videonun yapımına geçelim.
Öncelikle arkadaşlar sizleri yorumlarda bıraktığım linke bir kere tıklıyorsunuz. Linke tıkladıktan sonra direkt karşınıza böyle bir yer çıkacak arkadaşlar. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Bakın kesinlikle internet paketi alabileceksiniz arkadaşlar. İstediğiniz internet paketini de alabileceksiniz basit bir şekilde. Direkt burada tamam kısmına tıklayıp altta bir hesabım var kısmına basıyorsunuz ve giriş yapma kısmına bir kere tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar direkt karşınıza böyle bir yer çıkacak. Siteye giriş yaptığınız gibi arkadaşlar direkt site sizlere otomatik olarak elli T L verecek. Site sizlere verdiği elli T L ile arkadaşlar bakın sizler üstüne para koyup kendinize isterseniz para çekebilirsiniz ya da yine aynı şekilde internet alabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle bakın burada yumurta refahı çarpı bir var. Bunun altında şimdi yatırım yapın kısmı var arkadaşlar. Şimdi yatırım yapın kısmına basıyorsunuz ve yes kısmına basıyorsunuz arkadaşlar. Benim şu an, e, içinde param olmadığı için arkadaşlar ben internet aldım. Onun için şu an kalmadı ve alamıyorum. Sizler bunu kesinlikle almanız lazım arkadaşlar. İki defa alıyorsunuz arkadaşlar. Ertesi gün tekrardan sizlere üstüne para koyup veriyor. Eğer bunu yapmazsanız arkadaşlar, e, herhangi bir para çekip internet alamıyorsunuz arkadaşlar kesinlikle. En üstteki yumurta refahı altında şimdi yatırım yapın kısmına basıyorsunuz ve yes kısmına basıyorsunuz. Bu kadar basit. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bakın burada sağ altta paylaşma kısmı var. Paylaşma kısmına basıyorsunuz arkadaşlar. Copy link diyorsunuz ve linkinizi alıp arkadaşlarınıza paylaşıyorsunuz arkadaşlar. Direkt birkaç kişi kaydını yaptıktan sonra burada günlük görevler kısmı var. Günlük görev kısmında arkadaşlar bu paraları çekebiliyorsunuz. Direkt iki lira, beş lira, on lira, yirmi lira veya görevi davet et ilk kişi de arkadaşlar dört T L veriyor ve her gün yenileniyor arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Bunları yaptıktan sonra diyelim bir kişi davet ettiniz. Direkt en altta çark var, oyun kısmı. Burada benim beş tane çark hakkım var. Bir kere çeviriyorsunuz arkadaşlar. bir T L ile beş yüz T L arasında artık sizlere ne geldiyse arkadaşlar onu direkt hesabınıza gönderiyor. Direkt bana bir T L geldi. Şöyle bir kere daha çeviriyorum arkadaşlar. Aynı şekilde yine bir T L ile beş yüz T L arasında sizlere bir değer verecek arkadaşlar. Burada boş geçti arkadaşlar. E, genelde arkadaşlar üç lira ile dokuz lira arasında, e, bir değer geliyor. Sizlerin artık şansına kalmış arkadaşlar kesinlikle. Yine de bana şu an üç lira geldi basit bir şekilde. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bakın kesinlikle benim kısmına geliyorsunuz. İnternete almak için direkt arkadaşlar para çekme kısmına basıp arkadaşlar kendi paranızı çekebiliyorsunuz basit bir şekilde. Ama arkadaşlar kesinlikle ev bölümünde bakın burada, e, şimdi yatırım yapın kısmına bir kere tıklayıp yes kısmına basmanız lazım. Aksi takdirde arkadaşlar internet alamıyorsunuz. E, çok basit arkadaşlar, sadece arkadaşlarınıza paylaşıp arkadaşlar basit bir şekilde internet alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, videomuz bu kadardı. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoya like, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.